Varol Çadır'dan herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Bugün Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'da on iki metre genişliğinde elli metre uzunluğunda makas sistem çadırımızın kurulumunu şu anda tamamlamış bulunmaktayız. Uzman veteriner hekim Ömer Yaşar Bey'e kurmuş olduğumuz çadırımızın detaylarını sizlere daha, daha sonra göstermeye çalışacağız. Ömer Bey, çadır hakkında neler düşünüyorsunuz?
Öncelikle şehrimize hoş geldiniz. VAROL Çadır ailesi olarak. Ee, özverinizden dolayı, emeğinizden dolayı e, çok teşekkür ediyorum. Yani ben bu e, sektörde uzun zamandır çalışıyorum. E, sizi araştırırken, çadır sistemlerini araştırırken Varol Çadır'la tanışmaktan e, feyz aldım. E, önce işinin bil, işiyle ilgili bilgisiyle, çalışma ekipleriyle e, herhangi bir sorun teşkil etmedi. Diyarbakır gibi bir yerde e, çok handikaplar içerisinde e, bunu yaptık. Çadır olmaz dediler, yapılmaz dediler. Çünkü e, kullanılan malzemeleri araştırdık, İnşaat kökenimiz var. Kullanılan malzemelerin kalitesidir. Ondan sonra sistemin e, yansımasıdır, yaptığınız işçiliğidir. Bunları hepsini yerinde gördük. Elinize kolunuza sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz Ömer Bey.
Biz teşekkür ediyoruz. Her zaman bekleriz. E, bu size e, ön ayak Diyarbakır için kılavuz e, olması ümit ediyoruz.
Tabii ki.
Diğer girişimci arkadaşlara e, çadır sisteminin e, yararlı olduğunu bizzat yerinde de görebilirler. Bunları sizler de irtibata geçebilirler.
Aynen öyle abi.
O noktada elinize kolunuza sağlık.
Burası da artık bir, bizim bir evimiz oldu.
Teşekkür ederim, sağ olun. Buyurun içeri.
Buyur gelelim.
Ama şimdi.
Arkadaşlar, çadır sistemlerimizde kafalarında geniş olduğu için kafalarında çapraz sistemleri mevcuttur. Karşıdan gelen rüzgarı daha pratik yapması için. Ve burada Ömer Bey'in özellikle istemiş olduğu pimapen pencere arkadaşlar ve dışına da tel çektik biz. Ömer Bey özellikle istedi. Pimapen penceremiz de arkadaşlar iki kademedir. Bir tam açılır, bir de yarım açılır. Böyle de yarım açılıyor arkadaşlar. Çadırımızda üç adet hayvan çıkış kapısı mevcuttur gölgelik için. Ayrıyetten beş adet de mahya bacamız mevcuttur. on dört adet de pimapen penceremiz mevcuttur arkadaşlar. Biz sizin için her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Teşekkür ediyorum hepinize. VAROL Çadır, işiniz uygun her çadır.